Selam arkadaşlar, yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Tercih sırasında kullanacağınız önemli bir programdan, önemli bir siteden bahsedeceğiz. Hepinizin malumu olan YÖK Atlas. YÖK Atlas'ı kullanmayı ihmal etmeyin. Zaten dayanacağımız iki tane referans noktamız var. Birincisi ÖSYM'nin verdiği bilgiler ve tablolar. Bu tablolardan sonra da bunları işlenmiş şekilde kullanabileceğimiz en önemli site, en önemli nokta da YÖK Atlas olacak. YÖK Atlas programını kullanmadan tercih yapıyorsanız birçok bilgiden mahrum kalıyorsunuz demektir. Aynı zamanda işinizi de zorlaştırıyorsunuz demektir. Ne göreceğiz YÖK Atlas'ta? Bu arada 2022 kılavuz bilgilerine göre YÖK Atlas güncellendi. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yoğunluk var. Dün bir yoğunluk yaşandı. Bugün de yoğunluk devam ediyor. Üniversiteleri görebilirsiniz. Kısaca üniversiteler hakkında bilgi veriyor. Evet, kısaca bilgi veriyor. Çok ayrıntıya inmiyor ama en azından bilgi sahibi olmanızı sağlayacaktır. Burada üniversiteyi bulup, üniversiteyi bulduktan sonra üniversite detayından üniversiteyle ilgili ulaşabileceğiniz bilgiler neler? Mesela spor tesisi var mı? Spor takımı var mı? Öğrenci toplulukları, yüz ölçümü yani kampüsünün alanı, yurt kapasitesi, laboratuvarı, program sayısı. Mesela burada program sayısı üniversitenin köklü bir üniversite olduğunu, eğitimle alakalı gücünü gösterebilecek bir aşama. Burada ne kadar çok doktora programı varsa, ne kadar çok lisans ve ön lisans programı, yüksek lisans programı varsa üniversitenin akademik olarak o kadar iyi olduğunu size gösterebilir. İnsan kaynakları da öğretim elemanları sayısı, bunlarla öğrenci sayısını karşılaştırarak öğretim üyesi başına düşen öğrenciyi de görerek değerlendirme yapabiliriz. Devamında ne görüyoruz mesela? Program atlası var, önemli. Burada hem üniversiteye göre hem de lisansa göre hareket edebilirsiniz. Üniversite seç kutucuğuna üniversite ismi girilerek o üniversitedeki lisans programının listesini görebilirsiniz. Detayları görmek için de programın üstüne tıklayabilirsiniz. Burada program tanıtılmış, lisans atlası hakkında bilgi verilmiş. Üniversiteyi seçtik ya da lisans programını seçtik. Ne çıkacak karşımıza? Örnek okumak istediğimiz üniversite ne olsun? Abdullah Gül Üniversitesi olsun birinci sırada. Burada hangi programlar var? Bu programlar hangi alanlarla öğrenci alımı yapıyor görebiliyoruz. İstediğimiz programa tıkladıktan sonra da karşımıza onunla ilgili önemli veriler çıkıyor ki burada 2021'i de görebiliyoruz güncellendiğini. Hepsini birden açıp hepsini birden kapatabilirsiniz. Genel bilgiler var. Burada program hakkında genel bilgiler alabiliyorsunuz. Makine mühendisliği, kaç kişi girmiş, kontenjan ne, bunlar okul birincisi mi değil mi, bunlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Önemli. Mutlaka yazmayı düşündüğünüz üniversiteleri kendi taslak listenizi oluşturduktan sonra buradan ayrıntılı bir şekilde inceleyin. Emin olun inceledikten sonra çıkaracaklarınız, ekleyecekleriniz olacak. Ne söylüyorduk? Taslak listenizde elinizi korkak alıştırmayın. Liste 24 taneden oluşacak ancak siz taslak listenizde 80, 90, 100 tane bile bölüm olsa bunu çekinmeden yazın ve her aşamada da eleyerek eleyerek edindiğiniz bilgilerle ilerleyin. Bunu hatırlatalım. Bir de tercih sihirbazımız var.
Mesela buradan lisans sihirbazını seçelim. Burada istediğimiz alanı seçeceğiz. Sayısal, sözel, eşit ağırlık değil, eşit ağırlığı aldık. Burada yapacağımız önemli bir aşama var. Nedir bu? Başarı sıralaması aralığı. Kendi düşündüğümüz sıralama aralığını burada net bir şekilde uygulayarak bu aralıkta hangi üniversiteler var karşımıza çıkarabiliriz. Bu aralığı seçtikten sonra biz bu aralığı seçerken de dikkat etmeliyiz. Kendimiz 100 bininci sıradaysak eğer bunu %50 artı eksi şeklinde yapabiliriz en başta. Elemeyi ne kadar geniş tutarsak o kadar iyi olacak. Tabii ki de sıfırdan başlamak, evet başlanabilir mi? Başlanabilir. Ancak çok da mantıklı olmayacaktır. Burada %50 artı eksi şeklinde başlamak daha doğru. Karşımıza çıkan okumak istediğimiz bölümleri de kendi tercih listemize ekleyerek, ki burada tercih listesine ekle kısmı var, ekleyerek ilerleyebiliriz. Bunlarla ilgili bilgi edinmek adına mutlaka not alın. Hangi bölümü istiyorsanız burada program adında buna ulaşabiliyorsunuz program adını yazarak. Ardından şehir var. Şehrini bulabiliyorsunuz. Üniversite türünü bulabiliyorsunuz. Devlet mi, vakıf mı? Ücretli mi, burslu mu? %50 indirimli mi, %25 mi bunu görebiliyorsunuz. Öğretim türünü görüyorsunuz. Örgün, ikinci öğretim, açık öğretim şeklinde. Doluluk statüsünü görebiliyorsunuz. Bir önceki seneye göre doldu mu, dolmadı mı ve burada önemli olan bir önceki senelerdeki sıralamalar ve kontenjanlar. Bu seneki sıralamalar ve kontenjanlarla bunları karşılaştırarak aslında değerlendirmemizi yapmamız için önemli. Mezun başarı atlası bizi şu anda çok ilgilendirmiyor. O üniversiteden, bölümden mezun olanların daha sonra girdikleri sınavlardaki başarılar, KPSS, TUS, DUS gibi başarıları görebiliyoruz. Burada işin içerisine biraz daha kişisel başarı girdiği için bunu bir kenara bırakabiliriz. Bunu baz almayabiliriz yani. Çünkü biz de mezun olduktan sonra göstereceğimiz başarıyla hangi üniversiteden mezun olursak olalım o sınavlarda bir yeterlilik gösterebiliriz. Net sihirbazı daha sonra sınava girecekler için önemli. İstedikleri bölüm için kaç tane net yapmaları gerekiyorsa buradan ona ulaşabilirler. Kendi çalışma programlarını ve hedeflerini buradan programlama ve planlama imkanlarına ulaşabilirler. Önemli bir başlık daha var burada, meslek atlası. Bunu mutlaka kullanın. Üniversite adaylarının meslek seçimine ışık tutacak tercih istatistikleri var burada. 2021 YKS'de mesleklerin tercih edilmesi istatistikleri var. Yani neresi ne kadar çok tercih edilmiş, aşağı yukarı buradan bilgi edinebilirsiniz. Örnek lisans programı seçtik. Buradan istediğimiz bölümü de seçeceğiz. Neyi seçelim mesela? Aldık, yukarı aşağılara inebiliriz. Buradan seçtiğimiz şu olsun, çocuk gelişimi fakülte. Baktık. Kontenjanı görüyoruz. 2447, yerleşen 1943, genel olarak 2401, 1925 yerleşen. Bunun yanında okul birincisi olarak gelenler de kendini göstermiş burada. Burada yerleşen puan analizi, yerleşen başarı sıralama analizi, burası önemli. Sıralamayı net bir şekilde buradan görebiliriz. Taban başarı sıralaması vakıflarda ve devlette nasıl olmuş? Ortalama başarı sıralaması nedir? Buradan kendi başarı sıralamamızdan yola çıkarak bir sonuca ulaşabiliriz. Yerleşenlerin öğretim durumları, öğrenim durumları, yani üniversiteden mezun mu, yoksa okurken mi girmiş ya da liseden yeni mi mezun olmuş gibi bilgilere ulaşabilirsiniz. Mutlaka kullanın. Bir de tercih listem kısmı var. Buradan da kendi tercih listenizi görebilirsiniz. Oluşturduğunuz tercih listenizde de değişmeler, eklemeler, çıkarmalar yaparak bu programı kullanabilirsiniz. İşinize kesin yarayacak. Bunlar dışında faydalanabileceğimiz oluşturulmuş listelerden de faydalanmamız lazım. Ancak her zaman yapacağımız iş o listeleri de mutlaka bu verilerle eşleştirmemiz gerekiyor. Özellikle tercih listesinde de bilgilerin doğru olması açısından çok önemli. Bir sayı bile değişirse durum çok değişir. Bunu unutmayalım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.